Hande Erçel mi, Elçin Sangu mu?
Elçin Sangu tabii ki. Elçin Sangu'nun Kafkasya kökenli olduğu için değişik bir havası var. Zerafeti daha farklı. O açıdan Elçin Sangu'yu biz severek dizilerini izliyoruz.
Hande Erçel. Çünkü daha cazip, daha çekici. Dudaklarını.
Hande Erçel. Dizilerinde çok güzel kadın. Yaptığı işte çok iyi olacağını düşünüyorum. Önü açık, iyi performans sergiler. Dizilerde daha çok yapacağı işlere odaklanırsa bence daha iyi kariyerlere, daha iyi hedeflerine yöneleceğini düşünüyorum.
Hande Erçel kesinlikle. Elçin Sangu'yu tanıyorum. Onun yanında 3 ayda çalıştım. Biliyorum. O yüzden Hande Erçel. Elçin Sangu biraz daha makyaj güzeli. Hande Erçel kesinlikle çok güzel ama Merve Boluğur daha güzel.
Elçin Sangu. Görsel açıdan diyorsan güzel bir bayan. Hem ayrı zamanda hem yani şöyle söyleyeyim, görsel hem konuşması olsun, görselliği olsun çok etkileyici geliyor bana.
Elçin Sangu. Çarpışmadaki Kıvanç Tatlıtuğ'la beraber olan rolleri, anı yaşaması, duyguyu yaşaması, ayrı bir de ayrıyeten yaşına göre güzelliği falan. Beğendiğimiz bir oyuncu, gurur duyduğumuz bir oyuncu. O kadar yani.
Hande Erçel abi. Çünkü çok sempatik bir kadın. Yani kendisiyle tanışmama rağmen sanki tanışıyormuş gibi hissediyorum onunla.
Elçin Sangu.
Neden?
Daha sempatik, daha tatlı. Daha sempatik. Düşünceleri daha çok hoşuma gidiyor. Daha sempatik. Oyunculuğunu daha kaliteli buluyorum. Daha başarılı buluyorum.
Hande Erçel. Onu beğeniyorum. Oyunculuğu da güzel. Elçin Sangu'yu da beğeniyorum ama Hande Erçel'i daha çok beğeniyorum. Kaşı gözü çok güzel. <laughs> Güzel bayan.
İkisi de.
Birini seçersin.
Elçin Sangu. Onu daha çok beğeniyorum. Biz daha önce onu, ilk önce onu tanımıştım. Şimdi Hande Erçel'i seyrediyoruz. O yüzden. Hani ilk göz ağrısı olsun.
Elçin Sangu. Oyunculuğu çok güzel. Kendisi de güzel. Karakteri de güzel. Başka da bir şey söyleyemem.
Tabii ki Hande Erçel. Daha iyi oyuncu. Daha sempatik. Daha tatlı. Her şeyini diyebilirim. Gayet iyi bir oyuncu.
Güneşin Kızları'nda oynamıştı. Bir de Sen Çal Kapımı'nda. Hangisini daha çok beğendiniz?
Güneşin Kızları güzeldi.
Hande Erçel. Çünkü çok seviyorum. Başarılı buluyorum. Bu yüzden.
Neyini beğeniyorsun?
Gamzeleri yani gamzeleri olay.
Gamzelerinden dolayı mı beğeniyorsun?
Ya bence gayet güzel bir kız.
Güzelliğinden dolayı bence.
Estetikli hepsi ama sonuçta güzel.
Hayır, estetik yok. Doğal bir güzelliği de var.
Peki siz kimi seçtiniz? Hande mi, Elçin mi?
Hande Erçel. Yani dediğim gibi güzel bir kız. <laughs> Güzel bir kız ve gamzelerinden dolayı ben seviyorum. Gamzeleri çok güzel.
Arda Elçin. Çünkü oyunculuğunu beğeniyorum. Ve güzel bir kadın.
Hande Erçel.
Neden?
Çünkü Hande daha iyi, çünkü daha iyi oyuncu, daha iyi aktörü. Beğeniyoruz çok.
Neyini beğeniyorsunuz?
Ya yabancıyım zaten, biz başka ülkeden, Kosova'dan geliyoruz. Beğeniyoruz çünkü çok da sempatik, daha iyi oyun oynuyor.
Hande Erçel. Neden? Oyunculuğu bence daha iyi. Performansı daha iyi yani. Gözlemlerime göre bence dizide rollerinde gerçekten çok güzel bir performans gösteriyor. Hem dış görünüş olarak hem de insan olarak çok iyi birisi.
Ne bakımdan? Oyunculuk olarak Hande Erçel. Değil pardon. Elçin Sangu. Tip olarak derseniz yine Elçin Sangu. <laughs>
O zaman ne bakımdan gerek kalmadı.
Tatlılık ama Hande Erçel çok tatlı bir kız.
Peki siz kim beğeniyorsunuz seçerseniz?
Elçin Sangu. Neden? Oyuncu olarak sorarsak oyunculuğu daha iyi. Tip olarak, yani tip olarak desem de tatlılık olarak ayırabiliriz yani güzellik ve tatlılık olarak. Tatlılık olarak Hande, tip olarak Elçin Sangu. <laughs>
Elçin Sangu. Daha çok hoşuma gidiyor. Oyunculuğu. Dış görünüşü. Fiziksel özellikleri daha çok hoşuma gidiyor.
Aslında ikisini de beğenmiyorum. <laughs> Yani.
Neden beğenmiyorsun?
Yani görüntüleri falan iyi ama oyunculuklarını çok beğenmiyorum. Bu Hande Erçel, bu şimdi yeni bir dizisi. Ha, onda oynayan kız değil mi? Kendini çok geliştirmeli bence. Yani o kadar yavan duruyor ki rolü üstünde hiç oturmamış. Ama Elçin Sangu'nun oyunculuğu ona göre daha iyi.
İkisinden mi seçersiniz?
Elçin.
Peki siz?
Elçin. Aynı fikirdeyim. Saç rengi de çok güzel.
Sizin saçınız da Hande Erçel'e benziyor.
Yani Elçin Sangu daha tercihim. Ay <laughs> konuşamadım, söyleyemedim.
Ben Hande Erçel diyorum. <laughs> Ben Güneş'in kızlarıyla büyüdüm yani. O yüzden orada oyunculuğunu beğeniyordum. Hala da beğeniyorum. Bence çok geliştirdi aslında kendini. Güneş'in kızlarındaki gibi değil oyunculuğu. Daha büyük, iyi oynuyor şu an.
Kızınız çok geliştirdi diyor ama siz geliştirmediniz dedi.
Benim kızım değil. <laughs> Ya tabii o da o yaşlarda ya, belki hani daha bizim gözümüzde göremiyor olabilir yani diye düşünüyorum.
Hande Erçel. Daha güzel. Oyunculuğunu beğeniyorum öyle. Oynadığı diziler falan daha güzel oluyor normalde. Daha gerçekçi oluyor. Çünkü biliyorsunuz Türkiye'deki filmler hepsi birbirine çok benziyorlar. Ve çok da uzun hepsi ama yani Hande Erçel'in filmleri, dizileri daha güzel bence.
Hande Erçel. Çok beğeniyorum oyunculuğunu. Onun için çok beğeniyorum yani. Çok da güzel bir kız. Onun için onu diyorum ben.